Alo ey ahali, ben arkadaşlar 400 level oldum. 400 level'ın şerefine 400 level oldum oyunuyla karşınızdayım. <laughs> Oğlum dur burada göstereyim lan. Şaka bir yana bir 400'lük olduk oyunda. Bu hesap zaten benim beta'dan beri kullandığım bir hesap aslında. Dakika bir gol bir Reyna hile kolu geldi. Arkadaşlar merhaba. 400 level oldum. Dediğim gibi yanlış anlaşılmasın. I am not bağımlı. Adam vurduktan sonra bu TP'yi her zaman kullanmak biliyorsunuz ki çok önemli bir detaydır.
Oynuyor adam sanki.
Aa, adam orada dur. Hemen sinsilelim.
Şurada biri.
İki mermi var. İki mermi dedim. Geldi. Adam top mid'den mi geldi lan?
Pardon Mösyö.
Aa.
Bir düşman kaldı.
Aa. Bana sövüyor galiba. <laughs>
Hile.
Arkadaşlar Yoru flash'ı geliyor. Hazır olun. Geldi. Aa, TP mi attı lan acaba? Anlamadım ben ne yaptığını. Bu adam ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Raze oradan pikleyecek. 3 2 1 0. 3 2 1 0. Ben tam buraya baktığımda pikler ha.
Short.
Ha, Raze buraya gelmiş lan.
İkisi de short. Sol yakın.
Neyse 400 level olduk işte arkadaşlar. Aga nasıl 400 level oldum bilmiyorum. Kendim Metin 2'de çar kasanlar gibi hissettim. Biliyorsunuz Metin 2'de böyle çok çar ha çi ya kira ya ke ya. Bak bu sesi bilenler bilir. Atın üstüne çıkarttık ha çi ya ha çi ya ha çi ya Metin kovalardım. Ama genellikle emek server oynardım ben böyle. Bir de benim zamanımda orada kurt adam falan yoktu yani. Şey vardı sadece. Oğlum ya.
Oh.
Oğlum kimi izlesem ölüyor lan.
Hadi yoluna.
Market var.
City.
Kalan son
Ha.
bir düşman kaldı.
<laughs>
Sessizliğin tadı başka.
<laughs>
Mermi gitmiyor amına.
Kanka. <laughs> Bak geliyor. Görüşünü Sky'ı saydıracak. Bu yoru var ya tam bir toksik he. Karşımıza toksik 400 level oldum ama karşımıza toksik yoru var. Video başlığı. Reyna sen bu adamlara ne yaptın da bunlar sana saydırıyor?
Kanka hile açık ya. Ya bir öl izle istersen. Ben de şurada sağda bir kişi. Öldü.
Orası sol ama olsun. İyi deneme.
Bana göre sağ.
He. Kanka bu çocuk harbi hile mi? Kolpa mı atıyor?
Hile değil de sen kimsin? Bir adını söylesene.
Ben Mahmut.
Ya bir git al git.
<laughs>
Hazır ve nazır.
Bekle.
Phoenix sıkıştı orada. Anasının gözü.
Size
Oh güzel.
bir hediye.
Atak bakayım bir. Sayda gitti. Reis ona uçsana vuralım.
İzlesene Chamber.
Adın ne ya? YouTube'dan bakayım mı?
Combatry.
Bana söylüyorsun.
Yalancıyım ben.
Kanka aimbot'un sıkıntı.
Arkadaşlar ooo güzel güzel Reyna'mız da yedi.
Niye bana ulti atıyorsun lan?
Lan. Kapan lan çabuk kapan. Adam geliyor vurmaya vallahi. Oo bu lavuk ulti bastı. Oo oo ahey ahey ahey. Burada bak lan, yoruyu mu takip ediyor bu kurt? Sıçtık arkadaşlar, hayırlı olsun. Vatana, millete.
Bir düşman kaldı.
Yukarıdaydı.
Emin misin?
Evet. Drone attı ya. Tam bomba kötü yere koydu.
Oğlum bomba niye açıkta değil?
Helal.
Oo!
Helal. E-sporcu.
Bas oğlum!
Sponsorlu video ama yine faydalı video ile karşınızdayım arkadaşlar. Abi SteelSeries'in sonlarından bahsedeceğim. Bu sizin kulaklığınızdaki oyun oynarkenki yapabileceğiniz ses ayarlarıyla alakalı ve bayağı işlevsel. Buradan bütün böyle oyun içerisinde size gelmesini isteyeceğiniz detayları teker teker her şeyin equalizer'ını çok rahat bir şekilde ayarlayıp kulaklığınıza gelen ses tonunu değiştirebiliyorsunuz. En önemlisi burada Valorant'a ya da farklı oyunlara özel bile ayarlar yapabiliyorsunuz. Spike tarafı için buradan ayak tepleriyle alakalı buradan. Game modunun dışında chat modu var. Chat modunda Discord, TS konuşma programlarındaki baslar ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz. Oyun basları ayrı, kulağınıza gelen chat, Discord basları ayrı gibi düşünün. Ve mikrofon ayarlarınız var tabii ki de. Buradan da yine bütün mikrofonunuzun her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Mikser kısmından da arkadaşlar atıyorum oyun oynuyorsun. Abi sen Discord sesinin daha az, yok mikrofon sesinin daha fazla, oyun sesinin daha az gelmesini istiyorsan buradan da hepsini bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Oldukça faydalı bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Buradan arka plandaki gürültüleri vesairesini engelleyebiliyorsunuz, ayarlarını yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Burada da bazı profesyonel oyuncuların kendi ayarları vesaire var. Mesela Valorant by Baby Buy'ın ayarı gibi düşünün arkadaşlar. Kullanmanızı tavsiye ederim. Ben de kurcalayacağım. Böyle uygun ayarları bulmaya çalışacağım. Açıklama kısmında linki var, oradan ulaşabilirsiniz. Reyna oğlum çalıştı mı ile? <laughs> Bir radyant nasıl düşünür?
Ama bombayı öyle kurmasaydın vuramayacaktın.
Bu arada evet harbiden belki vuramayabilirdim. <laughs>
Combat değil, video mu bu ya? Ona göre.
Kanka 400 level olmuşum ben de. 400 level oldum diye öyle chill sohbet muhabbet makara video çekeyim istedim ya.
Ha, iyi.
Metin 2 muhabbeti dedim, böyle Metin 2'de ben çar kasardım. Valorant'ta da çar kastık yanlışlıkla falan, böyle muhabbet dönüyor.
Ha. Abi o zaman sarsıyorum gir.
Sarmadı muhabbetim ya.
Adam sarsıldı, atıyorum flash'ı. Çok iyi.
Market fake yoru. Oh. Şu yoruyu bıçaklayalım mı ya Allah aşkına? Bu çıldıracak ki bıçaklarsak.
Abi flash'ım var. Nerede?
Kanka bilmiyorum nerede. Ne olur yoruyu atma. Ne olur.
Flash atayım bak
Yorunun bir canı var.
Oh güzel, tamam. Tam ben şu köşeye geçiyorum, tamam mı? İkisi de City galiba.
Atıyorum flash oraya, attım ben.
Dur oğlum gelsin öyle bıçaklayacağım.
Flash yedi, sağa kaçtı, sağa kaçtı.
Yaklaşsın. Vurmayın ha yoruyu yanlışlıkla.
Flash yedi.
Markette yoru.
Sarsmam var.
Siz Phoenix'i vurun, ben yoruyu bıçaklayacağım.
Geliyor yorum. Sana yakın, Chamber sol yakın.
Bir düşman kaldı.
Lan oğlum niye?
Pardon, pardon.
Lan sarstıydım bana bıçaklıyorduk ya.
<laughs>
Kanka dikkat çekti şey yaptım diye yani. Beyitledim peşinde vurdum.
Evet, hem maçla hem kayıtla alakalı teknik bir sıkıntı olduğu için buradan devam ediyoruz. Dediğim gibi level'a bir etkisi yok arkadaşlar zaten. İşin makarasındayım. Bana böyle eski günleri hatırlattığı için öyle bir video almak istedim. Al dayı sen şunu bir. Oğlum bunlar her yere kurt atıyor. Ya bizim de bu modumuz var. What the fuck? Ah sıkışmış orada garibim. Lan benim bir kere bir tane daha bu modum geliyor. Bunu ağzına sokup şuradan. Oo. Oo. Bu kadar Raze'e karşı başa çıkmak zor. Şimdi karşı Sky'lara soruyorum. Bizde bu ultiler varken ne yapabilirler? Oğlum Sky yok lan etrafta. Boşa attık. Ne güzel. <laughs> Haha bir tane buldum. Bakayım şurada olabilir arkadaşlar. Aynen öyle.
Bir düşman kaldı.
Ayrıca bu adamlar bu kadar ulti varken ne yapabilir ki? Hani onların da ultileri var da bizimkiler daha etkili. Kardeşim şunları düzgün atın lan. Dedikten sonra benim sıfat. Aa. Bu silah çok güçlü ya. Şu silah iğrençliğine bakar mısınız? Koşarak falan ateş edebiliyorsunuz. Geliyor flash pick, geliyor geliyor.
Bir düşman kaldı.
E bomba bize değil. Ha. Arkadaşlar benim ultim, adam bize flash pick atabilir. O yüzden buraya çok önden şu adamı baitleyelim. Git kardeşim sen önden. Buna flash'ıya ben vurdum o adamı. Bir mermi kaldı, onu da al.
Bomba!
<laughs> Ultinin gitmemesine mi yanayım? Adamı vuramamasına mı yanayım?
Bir düşman kaldı.
<laughs> NT. O diğer ele iki tane ultimiz var en az. Bizim ulti basanlar neden ilerlemiyor? Birinci ulti boşa gitti. Evet. Hala ulti bekliyorum. Biri bir umut belki düzgün bir ulti basar diye bekliyorum. Galiba basabilecek bir insan yok takımda. Sonunda bastı ultiyi. Ne? Umutum var City'ye.
Bir düşman kaldı.
GG. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşunuza gittiyse beğeninizi alırım. Bir de abone olabilirsiniz isterseniz.